Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine oyun salonunda 1 saat boyunca geçireceğiz. Evet. Bunu nasıl oynanır bilmiyorum yani. Ciddiyim yani. Kimse de yok. Kimse olmadığı için ben seninle oynarım evladım. Ya keşke demeseydim. Şimdi oynayacak benimle. Bak şuraya basacaksın, şuraya basacaksın, şuraya basacaksın. Dans oluyor işte. Tamam. Buraya basacağım. Buraya, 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 buraya. Aa! Evladım yanlış dans ettin. Şimdi başla. Üf. Üf. Başka bir oyun oynasak oluyor mu? Olmaz. Woohoo. Tamam yeter evladım. Seni de yordum. Al şunu oynayacağız. Tamam. Dur bir dakika teyze, ben geliyorum. Arkadaşlar yani teyzeyle oynamak bebek gibi hissettirdi kendimi ama tamam. Geldim. Woohoo! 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 Yeah, woohoo! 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 Kazandım! Teyze ayıp olmasın ama gidersen sevinirim. Oh evet evladım, zaten benim gitmem lazımdı, unuttum. Evet. Zaten gitmesi lazımmış teyzemizin. Oynayalım biz de bunu. Bunu bitirmek istiyorum. Woohoo! Öf, neden yapamıyorum ben bunu? Öf, yanlış yapıyorum. Peki şimdi bunda vakti. Yuhuu! Yuhuu! Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna erdik. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hepinize bay bay.